Nakil listesinde on beş binin üzerinde hasta var.
Peki bunların kaç tanesi hemen nakil yapılmazsa hiç kanamadan ölmek üzere?
İstanbul'da mı?
Evet.
O zaman bir düşüneyim. yirmi tane. Her yıl karaciğer bulunamadığı için iki bin hasta hayatını kaybediyor. Bu ne demek biliyor musun? Yani günde beş hasta demek. Keşke ülkemizde daha fazla organ bağışı yapılabilseydi ama bu mümkün olmuyor. Maalesef durum bu.
O zaman çocuğun işi bitti.
Ben elimden geleni yapacağım. Size haber vereceğim.
Peki ben kendi ciğerimin bir parçasını versem olmaz mı?
Maalesef. Kan gruplarımız uyuşmuyor.
Yani bekleyeceğiz öyle mi?
Evet. Üzgünüm.
Ve birinin ölmesini ümit edeceğiz.
Teko kim?
Hocam iyi görünmüyorsunuz. Hadi odanıza dönün.
Kim? Kim bu Teko? Tıbbi özgeçmişinde Teko diye birinden bahsedilmiyordu.
Hocam sadece bir halüsinasyonla çocuk halüsinasyon görürken sayıkladı.
İyi de neyin halüsinasyonu?
Kedimiz fark eder mi?
Tamam tamam siz e, kusura bakmayın, biz donör beklerken mevcut tedaviye devam edeceğiz.
Ne kadar vakti var?
Çok fazla değil.
Lupus değil. Oğlum lupus değil.
Hocam lupus. Hadi odaya dönelim. Gelin lütfen.
Lupus için karşıladığını söylediğin dördüncü tanı kriteri psikozdu. Bu çocukta psikoz yok. O çocuk kedisini özlemiş.
Hocam çocuk odada olmayan bir hayvan tarafından saldırıya uğradı. Bu bildiğimiz psikoz.
Psikozla halüsinasyon arasında fark vardır.
Hocam yani yabancı bir kedi görseydi lupus olurdu ama kendi kedisini gördüğü için lupus değil. Bunu mu söylüyorsunuz? Rica ediyorum ilaçlarınızı alın, odaya gidin lütfen.
Psikoz için gerek...
Ortada kedi falan yok. Teko öldü, tamam mı?
Tamam sakin olun tamam.
Yani evcil hayvanınız öldü ve sen de bundan bahsetmedin mi? Sen de harika bir soy geçmiş almışsın. Aferin sana.
Soy geçmişi hayvanlardan alınmaz hocam. İnsanlardan alınır. Hadi gidelim lütfen, hadi.
Nasıl öldü?
Çabuk bu adamı al yoksa elinden bir kaza çıkacak. Duydun mu beni? Elinden bir kaza çıkacak.
Ya söylesene be adam, nasıl öldü kedi?
Yaşlandı. Öldüğünde on beş yaşındaydı.
Ne zaman?
Bir ay kadar önce.
Bunun Kaan'ın hastalığıyla ne alakası var?
Nerede yatıyordu?
Kaan'ın yanında. Onun yatağında.
Ya hocam bu bir kedi alerjisi değil.
Lupus da değil.
Nerede bu kedi? Kafayı yiyeceğim ya.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Yemin ediyorum var ya bir mezar kazıcılığımız kalmamıştı, onu da yapıyoruz.
Ben biliyordum zaten ilacı içmeyeceğini.
Bizim sonumuz iyi değil, ben sana söyleyeyim.
Sen bizi boş ver de çocuk dayanabilecek mi bakalım geleseye kadar biz.
Adam inatçı inatçı.
Bir dakika bir dakika. Neyle kazacağız abicim biz?
Aa, benim diğer montumda kalmış kazmayla kürek ya. Nereden bileyim oğlum neyle kazacağız?
Muzo. Muzo! Gel gel. Gel.
Emre Bey, buyurun.
Muzaffer, bize kazmayla kürek lazım. Ayarlayabilir misin?
Ayarlarınızla ne yapacaksınız?
Şimdi bir şey söylerim de çok ayıp olur Muzo ya. Kazmayla kürek lazım bize, ayarlayıver. Ha?
Mezar kazacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.